Türkiye Büyük Millet Meclisi Balıkçılık ve Su Ürünleri Araştırma Komisyonu, araştırma çalışmaları kapsamında Bursa'da incelemelerde bulundu. Balıkçılık ve su ürünleri sektöründe yaşanan sorunlar ve alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurulan komisyonun üyeleri, sektör temsilcileriyle bir araya geldi.
Tüm bunlarla ilgili diyelim ki bunların altyapıları, üst yapıları, barınaklarımız, tüm bunlar çözülmesi gereken sorunları içinde barındıran hayatın içindeki meseleler.
Komisyon Başkan Vekili Giresun Milletvekili Nazım Elmas, meclis temsilcisi olarak sektörde yaşanan sorunların çözülmesi için çalıştıklarını belirtti.
Bir sektör olarak hayatını kazanan bu sektör mensuplarının işlerini sürdürülebilir halde devamını sağlamak noktasında da tedbirlerin alınması devam ediyor.
Sektör temsilcilerinin sorularını cevaplayan komisyon üyelerine İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Acar da eşlik etti.